Ankara'da bir lisede kaydedilen skandal görüntüler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Öğrencilerin öğretmenlerine karşı sergilediği saygısız davranışlar izleyenleri bile utandırdı. Ancak görüntülerdeki öğretmenin sözleri öğretmenlik mesleğinin ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha hatırlattı. Öğretmen şöyle dedi: “Ben öğrencilerimden şikayetçi değilim. Hepsini çok seviyorum. Böyle bir olay yaşandığı için elbette üzgünüm. Öğrencilerimden böyle bir davranış beklemezdim. Ama benim yüzümden hiçbir öğrencinin disiplin soruşturması geçirmesini, hele okuldan uzaklaştırılmasını istemem. Öğretmenlik fedakarlık mesleğidir.” dedi.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya kes
Oğlum otur yerine.
Ben hiç kullanmadım.
Şimdi oldu hocam. Size layık bir gözlük oldu şu an.
Ya otur yerine. Yapma ya. Bak. Samimi söylüyorum, üstüne ver.
Neden?
Oğlum.